Et verimiyle üreticinin gözdesi, görünüşüyle çiftliklerin yıldızı. Karşınızda dünyanın en çok konuşulan, en hızlı kilo alan adeta bir et makinesi Suffolk koyunu. Peki bu ırk neden bu kadar özel? Türkiye şartlarında gerçekten iş yapar mı? Fiyatları ne kadar? İşte tüm detaylar şimdi bu videoda. Suffolk koyunu, İngiltere menşeili, et verimi yüksek bir koyun ırkıdır. Siyah başı ve bacaklarıyla kolayca ayırt edilir. Hem hızlı büyür, hem az yemle çok et yapar. Yani üreticinin hayalindeki koyun diyebiliriz. Suffolk koyunları 4 ayda kesim olgunluğuna ulaşabilir. Günlük canlı ağırlık artışı ortalama 450 gram. Yüksek karkas oranı %55'in üzerinde. Dayanıklı, hastalıklara dirençli ve bakımı kolay. Koçlar 160 kiloya kadar çıkabiliyor. Gelelim herkesin merak ettiği kısma, Suffolk koyunu fiyatları 2025 yılı itibariyle değişkenlik gösteriyor. Damızlık bir Suffolk koç 55 bin Türk lirası ile 130 bin Türk lirası civarı. Dişi Suffolk koyun ise 35 bin Türk lirası ile 50 bin Türk lirası civarı. Hibrit ya da melez Suffolklar ise daha uygun fiyatlı. Ama unutmayın, ilk yatırım maliyeti yüksek görünse de verimiyle kendini kısa sürede amorti ediyor. Suffolk koyunu Türkiye'de özellikle İç Anadolu, Ege ve Marmara bölgelerinde hızla yayılıyor. Çünkü hem mera hem entansif, yani ahır sistemine uyumlu. Melezleme yapılarak yerli ırklarla birleştirildiğinde sonuç muazzam. Et kalitesi, hızlı büyüme ve adaptasyon bir araya geliyor. Suffolk sadece bir koyun değil, bir yatırım aracı. Üretici açısından baktığımızda daha az yemle, daha çok et, daha kısa sürede satış ve daha yüksek kar marjı. Bu yüzden YouTube'da, çiftçi gruplarında, hayvan pazarlarında sürekli adı geçiyor. Eğer siz de kazançlı bir hayvancılık planlıyorsanız, Suffolk koyunu ciddi şekilde değerlendirmelisiniz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda sorularınızı paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı kaçırmayın. Kazancınız bol, koyunlarınız sağlıklı olsun.